Hepinize merhaba ahlak ve anksiyeteli yüksek takipçileri. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim bir video ama aklımda olan bir video. <gasps> Güzel bir giriş yapma gitti. Diksiyon. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktım ama? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'tan beni etiketlediğiniz videoları izleyeceğiz. Ve Fatih yüzünden etiketlenen kısımlarında 79.000 tane idam adam görmek. Bu arada öyle bir şey olursa yüksek ihtimal bu videoyu atmam. Onu yani inşallah öyle bir şey olmamıştır. 3 kere 756 kaç ediyor? Hemen söyle. Hemen söyle. Arkadaşlar IQ'm yetmedi. 73 IQ'dan daha fazlası gerekiyor bunun için. Ki benim IQ'm 31. Onu hesapla. Arkadaşlar hemen oyuna amına. Hemen videoya geçelim. Yüz atmaya gerek yok. Hayır ahlamayacağım. Bu sefer ah. Burada abla var. Burada da abla var. Burada da abla. Burada da Bunun böyle olmaması lazımdı. Bir dakika ben ayarlamıştım amına koyayım yayına girmeden. Niye böyle oldu? Bu ne oğlum? Bu PP ne? Bak çıktım, reset attık chat. Hah. Adam bu niye var bende? Bak erkek adam keşfeti. Tıraş var. Araba var. Araba var. Bu ne oğlum? Arkadaşlar vallahi ben böyle şeylere bakmıyorum. Vallahi böyle şeylere bakmıyorum. Şimdi birinci videomuzla başlayalım.
Un video más, mi gente, para perder el tiempo. Empecemos. El que quiera perder su tiempo, que lo pierda.
Afiyet olsun. Arkadaşlar beni neden böyle bir videoya etiketlemek... Neyse. Devam <laughs> ediyorum. Fatih'le beni etiketlemiş. Bakayım. Oyunu geçemeyeceğim. Kim geçecek? Baldibek diye bir eleman var. O mu geçecek? Yakışmadı. Yakışmadı. Bu arada geçemedi. Hani bunu da bilin, anladınız mı? Bir tek ben geçebildim. Ben ne yapıyorum amına koyayım, kendimi editte hissediyorum. Pardon. Bütün okul sana saldıracak ama 1 2 3 1 2 3 sana yardım edecek. Ulan et işaretine basıyorum inşallah. Bu mu bana yardım edecek? Diş sağlığınız ya bu da bu ne biçim ses amına? Diş sağlığınız için yememeniz gereken şeyler. Yar, Lay's, cips, kola, şeker, vantilatör, şömine, sosisli. Bunu yememeniz gerekmesinin nedeni bir maymun gelip geç alabilir. Bazen size bile saldırıp aman dikkat.
Abla tatlış bir şekilde ekrana bakar mısın?
Terbiyesiz. Terbiyesiz kadın. Ahlaki değeri hiç olmayan. Bak işte. Bak bir de gülüşe bak. Komik mi? Bu ne?
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Devam edelim. Bu video hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Yorum yapılacak bir video değil.
O tuttuğun dal dal değil kardeş.
<laughs> Ya bu ne? Biraz sanki evet. Arkadaşlar ahlak dedik, haysiyet dedik. Bu kule bire girsin.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! İdam! İdam!
Ya amına koyayım. Lan ne alaka bu?
İdam! İdam!
Oğlum hiç bu arada bir gram gülmeyin oğlum amına koyayım, benzemiyoruz ki. Abi ne bağırıyorsun? Abi videonun sesi yok da ne diyor söyler misin? Arkadaşlar bakın. Bak bir objektif olarak yan yana koyun. Aynı ifadeyi yapacağım. Bakın benzetecek misiniz? Benzemiyor bak. Benzemiyor. Kendal kulaklığı niye çıkar? Fatih senin ben Ulan bundan önce millet beni abi ne kadar güzel içeriklerim var diye gelip tanıyordu. Şimdi adam benim sokakta a**ına marketten çıkmışız, annemleyiz, 4 tane çocuk geldi idam diye bağırıyor. Annem dedi ki oğlum ne oluyor amına. <sighs> Bu ne? Benim doğum.
Doğum günüme çok az kaldı, biliyor musun?
Bu arada bir şey değil mi arkadaşlar? Sesi aynı. Realde gördüm ben, sesi aynısı. En sevdiğin TikTokçuyu etiketle cevap vermezse al işte. Bak. Bak ucube herifin çektiği videoya bak. Bak. Nerede amına kim bulmam gerekecek onu. Nerede o yorum? Ya bir saniye, bu çocuğun yorumu nerede? Benim buna cevap vermem lazım. Lan benim buna cevap vermem lazım. Bul bul, ara ara chat, arayın arayın arayın. Bu neymiş?
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Yeter. <laughs> Yeter. Evin, stadyumun, eğitmenin, araban, motorun, uçağın, yatın, saatlerin, bowling, oyun odan, yatak, sinema odan, figür ebesinin amı, ben bu kadar adan, formaların ama bir ile. Bire bakalım chat. Yok. İşte bu işte herifi görüyorsunuz. Abi benziyor mu bak. Bir şu adamın yakışıklılığına, karizmaya, bir endama şeye bak. Bir de neyse. Lan? Baldibek Kendalees'i izlerken, Kendalees Baldibek'i izlerken, Baldibek Kendalees'i izlerken, Kendalees Baldibek'i izlerken izliyor. What the fuck is shit going on brother? Baldibek, şimdi bak Baldibek beni izliyor. Ben Kendalees olarak, Kendalees benim. Kendalees Baldibek'i izlerken ki Kendalees Baldibek'i izleyen Kendalees'in Baldibek'ini izliyorum. Baldibek onu tekrar izliyor. Sonra ben de Baldibek izleyen Kendalees'i izleyen Baldibek'i izlerken Kendalees'i Baldibek izlerken izliyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi kolay gelsin. Benim böyle bir videom yok. Benim böyle bir videom yok. Aa, aa. Abi saçın seninkinden uzun.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Sondaki abartı oldu biraz, pardon. Bunu etiketleyen adam abi sen diye etiketlemiş lan. Kendalees değişim. Ben bu kadar yakışıklı değilim. Arkadaşlar 48 saatte işte ama bu doğru. Ben bir gün boyunca sakalımı kesmeyince böyle oluyor.
Tokyo, Japonya.
Benim böyle bir şey gülmemem lazımdı ya. Bu ne? Yani tarafımız belli değil mi? <laughs> Ya yeter. Kanka yeter. Yeter ya yeter. Bir dile bak amına koyayım. Bir de sinirleniyor. Bir de nereye bakıyor amına? Bu ne? Ultra mega ananı Ultra mega zeka olduğum için kendimi tanıtmayı unuttum. Adım Eylül. Türkçe sınavında çıkar. 8. sınıfım. Bana oppa diyeceksiniz. En sevdiğim renk mor. LGS son 7 ay kaldı. İyi çalışın bu konuya. FNAF fanıyım. En sevdiğim YouTuber Kendal. Arda kırmızı kalemin var mı kanka? Yok da mavi var, olur mu? Olur olur, sıkıntı yok. 3. Okey. Bir daha utanma. Benziyor mu? Yok oğlum. Benzemiyor ya. O sırada Kendal abim diye etiketlemiş.
31 çekiyorum. 7-24 saat çekiyorum. 31.
Ben ne alaka amına koydum. Abi bu adamla aynısınız diyen var. Siz de beni her esmer sakallıya benzetiyorsunuz da ben onu anlamadım yani. Vallahi anlamadım, billahi anlamadım.
Diksiyonlu ve diksiyonsuz okuma arasındaki ince fark.
Hadi gel, hadi, hadi bakalım, bakalım.
Hangisi daha iyi, buna sen karar vereceksin. Başlıyorum. Önce diksiyonsuz okuyacağım.
Ben size diksiyonlu okuyayım mı bunu? Bak şimdi dinle, dinle. Abi burnun Amerika füzesi gibi sana, neyse. <clears throat> Bak diksiyonlu okuyayım. Diksiyonlusuna bakın bakalım okuyabiliyormuşum. Biliyor muymuş? Yarın yanına geleceğim ve seninle konuşacağım. Beni anlamazsan değil. Bir de önce bir dakika bir idrak etmem lazım okuduğumu. Yarın yanına geleceğim ve seninle konuşacağım. Beni anlamazsan değil bir daha seninle konuşmak, yüzüne dahi bakmayacağım. Şimdi seyret diksiyonlusuna.
Yarın yanına geleceğim ve seninle konuşacağım. Beni anlamazsan değil bir daha seninle konuşmak, yüzüne dahi bakmayacağım.
Bu ne ya? Beni niye etiketledin bu videoya?
Bir şey söyleyeceğim. İnşallah beni bu kameramana benzetip de etiketlememişsindir. İnşallah bu kameramana benzetip de etiketlenmemişimdir.
Bir dakika lan. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Bu adam şey değil mi? Bu adam şey değil mi?
İçimden geldiği kadar.
Aha. Aha.
Ya bu video ne? Bunu nereden buldun amına koyayım? Dostum sana bir şey söyleyeceğim. İkinci senden hoşlanıyor. Bakayım ikinci kim? Videoya yorum yapmayacağım.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz. He?
<laughs> Çok mu komik?
Ben hep söylüyorum, en yakın arkadaşınızla evlenin. En doğru evlilik bu. En yakın arkadaşınızla evlenin.
Hey guys, just came back from dance class. Michael, what are you doing in my room?
Bu ne lan? Lan?
Why'd you lock the door?
Ananı s**.
Burası şey değil mi? Lan. Bu adam şey değil mi?
Ya bu ben buna benziyor mu oğlum? Şuna benziyor mu? Şuradaki adama benziyor muyum amına koyayım? Oğlum bir şey diyeceğim. Burada niye benziyor? Bir tık gülmeyin. Al size o zaman şöyle bir şey göstereceğim.
Adam evvelinden beri.
Videonun başında önemli.
Skibidi skibidi toilet. Skibidi toilet. Skibidi skibidi.
Bu videoyu sosislemek istediğin kişiyi etiketle. <laughs>
Etiketledim.
Abi yasak der misin? Ama seyrine R var. Kolay seyret. Yara...
Yorak.